Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde şöyle bir eski bir laptop var. Bunu sizlerle beraber Legacy olarak formatlayacağız. U E F I olarak yüklemeyeceğim. E, işletim sistemimi hazırlarken, U S B belleğimi hazırlarken M B R olarak hazırladım. U S B belleğin hazırlamanın iki yöntemi var. Bir tanesi G P T tipinde hazırlayabilirsiniz. Diğeri ise M B R olarak hazırlayabilirsiniz. M B R Legacy, yani eski bir sistem. U E F I ise e, G P T O olarak geçiyor. Flash'ta G P T seçerseniz U E F I yüklersiniz. M B R seçerseniz ise ne yüklersiniz? Legacy modda yüklersiniz. Şimdi bu ekrana geldim. Direkt next next diye kurulumu bitirebilirim. Fakat ben bu ekrana nasıl geldiğimi sizlere anlatacağım. Öncelikle bilgisayarı komple kapatmak için şu çarpı butonuna basıp iptal edelim ve sizlerle yeniden başlayalım format işlemi. Bu ara aşağıdan kedi sesleri geliyor. Dışarıdan, ama kapatayım camı da. Bilgisayarımız açılırken yapacağımız işlem F iki tuşuna basmak olacak. Çünkü F iki tuşu bu bilgisayarda BIOS'a girer. Bilgisayarımı güç tuşuna basılı tutarak kapalı konuma getiriyorum. Güç tuşuna tekrardan basıyorum. Bir kere basmak suretiyle. Açılırken F iki, F iki tuşuna basma suretiyle BIOS'a gireceğim. Genellikle bilgisayarlarımızda F iki BIOS ekranına girer. Ki burada bakın şöyle gözüküyor. Bunda F ikiymiş. BIOS ekranına girdim. BIOS'ta bizi karşılayan kısım genel bilgisayarımız hakkında bilgiler verir. Sistem saati, e, sistem tarihi, SATA portu. İki tane SATA portu varmış bunda. Bir tane C D, D V D, diğerisi H D D için. E, C P U hakkında bilgi verilmiş. i beşin yirmi dört otuz M modeli varmış. İki tane RAM slotu varmış. İkisinde de iki gigabaytlık RAM takılı, toplam dört gigabayt. BIOS hakkında bilgiler verilmiş. Advanced kısmında burada çeşit çeşit özellikler var. Bakın bu Advanced kısmında U E F I Boot Support kapalı, Enable'la, pardon Disable'la. Buna Enable yapıp etkinleştirebiliriz. Buna Enable yaparsak sistemimize U E F I olarak da yükleme yapabiliriz. Fakat benim elimdeki U S B bellek Legacy modda hazırlandığı için, M B R tipinde hazırlandığı için Legacy Support'u hani disable etmeyeceğim. Aslında bunu disable yaparsam şunu enable yapmam gerekecek. Fakat ben bunu tekrardan disable yapıyorum. Bunu enable yapıyorum. Çünkü elimdeki Legacy biçiminde hazırlanmış bir U S B bellek. Onun dışında batarya ile ilgili, U S B belleklerle ilgili bakın aktif, aktif, e, pasif. E, bunun dışında neler var bakalım. Bunlar da aktif. Security kısmında e, gördüğünüz üzere bu ayarlar bulunmakta. Boot kısmında bizim yapacağımız kısım. Boot'la numlock başlangıçta pasifmiş, açık hale getirebilirsiniz. Touchpad başlangıçta, yani şu dokunmatik yüzey aktifmiş. Bunları görüyoruz. Aynı zamanda boot device priority, yani başlangıç önceliği sırası var. U S B H D D'yi ben en üst sıraya almıştım. Bunu nasıl aldım? U S B H D D bakın şu altın beşinci sıradaydı. Geldim bunu F altı tuşuyla yukarı çıkarttım. Bakın şunu da mesela F altıya bastığım zaman yukarı çıkıyor.
F beşe bastığım zaman aşağı iniyor. O da nerede? Bakın şurada gösteriyor. Diyor ki aşağı yukarı F beş ve F altı tuşlarını kullanabilirsiniz diyor bize. Aynı zamanda bakın şurada da var. Daha sonra U S B H D D'yi F altı tuşuyla en yukarı taşıdığınız zaman yapmanız gereken işlem şu alt kısımda bize bilgiler verilmiş. F on ile kaydet ve çık diyebilirsiniz. F on yapıyorum ve yes diyorum. Bundan sonraki aşamada bilgisayarım doğrudan U S B bellekten başlayacak. Çünkü BIOS önceliğinde, yani bilgisayarın şöyle bakın F iki tuşu. Öncelik sırasında ne yaptık? U S B'yi üst sıraya çıkardık. Az önce bir tuşa basın diyordu. O ekranı kaçırdım. Şöyle bilgisayarı yeniden başlat yapalım. Bunu nasıl yaparsınız? Şöyle Ctrl Shift E S C tuşuyla ya da Ctrl Shift Delete tuşlarıyla beraber yapabiliyorsunuz. Ctrl Shift Delete tuşuna bastığım zaman bilgisayarım yeniden başladı. Ctrl Shift tuşuyla yeniden başlatalım. Başlarken bir tuşa basalım bakalım. Gelecek mi? U S B moddan şöyle de bir kaçırdık. Şöyle bir yeniden başlat diyelim bilgisayarı. Ya şöyle komple, komple kapalı konuma getireyim. Bir tuşa basın diyordu ya, o ekranı kaçırdığım için basılı tutarak kapattım komple. Yeniden açıyorum. Evet, evet bir tuşa bastım ve bekleyeceğiz. Burada biraz beklemeniz gerekiyor o ekrana gelmek için. Çünkü bilgisayarımız eski olduğu için yavaş. Neden diyeceksiniz buna siz e, U E F I olarak atmıyorsun da M B R formatında hazırladığın U S B bellekli format atıyorsun derseniz bana, sebebi şu: üşendim yani yeni U E F I hazırlamaya. Çünkü bilgisayar da bayağı epey bir eski. Bu bilgisayarda formatladıktan sonra ihtiyaç sahibi birine vereceğiz. Yaklaşık e, üç dört tane bilgisayar var elimde bu şekilde. İhtiyaç sahibi çevremde olanları tespit edip onlara vereceğim. Var. Çünkü çevremde epey bir ihtiyaç sahibi insan var. Tanıdık çevrede. Onlara hediye edeceğiz. Öğrenci arkadaşlara. Hani özellikle hani çekiliş mekiliş yapmıyorum. Direkt ihtiyaç sahibini kendim bulup kendim bildiğim insanlara veriyorum. Neden? Çünkü çekilişle ihtiyacı olmayıp da e, olmayan insanlara veriyorsunuz. O da ne, ne oluyor? İhtiyacı olan kullanamıyor. Mesela şöyle düşünün. Benim çevremde bir sürü bilgisayarı olmayan insan var fakat alacak durumları var onların mesela. Atıyorum e, annesi babası sağ ve çalışıyorlarsa. Bakın şurada ileri diyeceğiz. Sırasıyla adımlarımızı uygulayalım. İleri. Şimdi yükle. Sizlerle beraber bilgisayar formatlıyoruz. Cihazımız i beşin az önce BIOS'u görmüşsünüz. Bilgilendirme ekranı. Burada Pro'yu seçiyorum. Pro versiyonunu yükleyeceğim. Bu arada altmış dört bit U S B belleğimiz. U S B bellek format için nasıl hazırlanır? Bunun için ayrı bir video çekmiştim sizlere. Lisans koşullarını kabul ediyoruz ve ileri diyoruz. Burada özel kurulumu seçiyoruz. Burada olan her şeyi sileceğiz. Neden? Bilgisayarda ben e, herhangi farklı bir şey olmasını istemiyorum. Bunu da silelim.
Bunu da silelim. Ee, bunu da sildikten sonra bilgisayarın kurulum işlemi biraz uzun sürecektir. Neden? Çünkü eski bir bilgisayar. Hepsini tek tek sildim. Tek bir alan kaldı. Burada bir hata alırsanız o hatayı kanalımızda ya da YouTube'da direkt aratın. Burada bazen hatalar çıkılabiliyor. Disk sıfıra yüklenemez hatası. Onun nasıl çözüldüğünü anlattım. Hata alsaydık beraber çözerdik. beş yüz gigabayt bir kapasitesi varmış. Buradan sonraki adımları devam ettirmenin pek anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Yani buradan sonra next next deyip bitirebilirsiniz. Sadece bir şifreyle kullanıcı adı soruyor. Ee, bir de bazı özelleştirilmiş seçenekleri var. Çok soru sorduğu kısımlarda sınırlı kurulumla ve atlaya deva-, atla diyerek devam ettirebilirsiniz kurulumu. Evet, az önceki ekran yüzde yüz oldu. Ee, şu an kendi kendine yeniden başlattı. Belki U S B bellekten tekrar başlayabilir. O zaman U S B bellekten yine kurulum ekranına gelirse U S B'yi çıkartın. Ee, tekrardan bilgisayarınızı yeniden başlatın. Çünkü şöyle bir durum var. Biz, e, BIOS ayarlarında U S B bellekten başlatma sırasını en üstte aldığımız için format atıp, e, işletim sistemini bilgisayardan yükleyip yeniden başlattığı sırada tekrardan U S B bellekten başlatma ihtimali var. Şu an ben çıkarmıyorum. Bir hazır hale getirdim, bir görelim. Kendi haline baktım şu an. Benim müdahale edebileceğim ekran gelince dokunacağım. Buradan gerisini devam etmeyeceğim. Zaten anlattığım gibi hani atla, sınırlı kurulumla devam et ve kullanıcı adı şifre verme işleminden sonra Windows on işletim sistemi kurulu hale gelecek. Ee, flash belleği yani bu itibar bu ekrandan sonra kapatabilirsiniz. Disk eski olduğu için yüklemeyi yavaş yapıyor. Ben sırada ikinci bilgisayar var. Daha buna da işletim sistemi kurup formatlayacağım. Bunda da eski bir işletim sistemi var çünkü. O yüzden ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bunu da aynı şekilde H P model bir laptop. F on veya F on bir olması lazım bunun BIOS'una girmek için. F iki tuşu H P'lerde şeye giriyor mesela. Ee, sistem teste giriyor. Diagnostic teste girdiği için BIOS'una daha girmedim bunun. F on veya on bir girecektir veya E S C veya Delete. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.